Merhaba benim tek taş pırlanta değerindeki sadık izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır e, bu kelimeyi sizlere söylememiştim. Umarım özlemişsinizdir. Böyle bir hatırlatmak istedim. Benim tek taş pırlanta değerindeki izleyicilerim. Her zaman benim kanalıma ilk geliyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz, ilk ben geldim diyorsunuz. Ve sizler bu tek taş pırlanta kelimesini hak ediyorsunuz. Benim gözümde sizler bir tek taş pırlantasınız. Evet, bugün ne yıkıyorum? Bugün beyaz yıkaması yapıyorum. Sizlere daha önceden söz verdiğim gibi Ruby Jasmine'i beyaz yıkarken ben kullanmaz mıyım demiştim. Yılbaşı günü hatırlayın. Evet. Şimdi ilk önce yıkama parfümüyle başlıyorum. Evet, yıkama parfümüm Ruby Jasmine. Kokusu mükemmel bir gül kokusu ve yasemin kokusu. Koyu gül kokusu. Dunkle Rose. Omo Domestos etkili. Omo Domestos etkilinin fanlarına buradan selam olsun. YouTuber Anne Belgin Saraç ve The Laundry King X, yeni adıyla The King of Bleach, Omo Domestos etkiliyi çok seviyor. Sizlere selamlar yolluyorum. Burada bir e, tam Ariel sıvı deterjan ölçeğiyle bir tam, bir de yarım Omo Domestos etkili koydum. Üzerine de çok az göz kararı Calgon döktüm. Tamam mı canlarım? Şimdi aşağıya geçiyorum ve çayımı da yanıma alıyorum. Ve burada Mehmet Selim Bulan'ın bana gönderdiği bardağım burada. Bu şık bardak ile bir yeşil çay içeceğimi söylemiştim. Şöyle yanıma alıyorum. Evet, evet, evet. Evet, makinenin önünde YaungKing'i görüyorsunuz. YaungKing deterjanı ben bitirmemiştim. Saklamıştım. Ve YaungKing deterjanı da kullanıyorum bugün. Beyaz yıkarken bu mükemmel deterjanı kullanmaya kıyamamıştım. Aynı Kaan'ın benim Karlar Kraliçesi'ni kullanmaya kıyamadığı gibi ben de bunu kullanmaya kıyamıyorum. Ama bugün kullanmak istiyorum. Şöyle biraz dökeyim. Göz kararı. Ya da hepsini döküyorum. Bugün kullanıyorum hepsini. Evet.
YaungKing'e güle güle diyorum. YaungKing Beautiful Vollwaschmittel, sehr schön, sehr stark. Oh my god. Oh my god. Mükemmel bir kokusu var değerli izleyiciler. Mükemmel bir kokusu var. Böyle güzel bir koku olamaz. Evet. Makinemi açıyorum. Bunları sentetik altmış derecede bin iki yüz devirde bir saat kırk dokuz dakikada yıkıyorum. Ve şimdi oradan su alırken biraz da içerisine tursil akıtmak istiyorum. Evet, sanırım yeterli gelecektir. Tursil taze kır çiçekleri. Bunun kokusunu seviyorum. Tavsiye ederim. Evet, içerisinde açıklar var. Beyaz havlular var. Açık renk havlular var. Bir, e, birkaç adet açık renk e, pamuklu kazaklar var. E, sivit, sivitler var yani. Ben sivitlere de pamuklu kazak diyorum ya da sadece kazak diyorum. E, bazen yanlış anlaşılmalara sebep olabiliyor e, videolarda. O Serkan abi içerisine yün kazak mı attın diye sorabiliyorsunuz. Sizleri anlıyorum. Hayır, yün, yün atmıyorum. Her zaman pamuklarla pamuklu yıkarım her zaman. Yünlüleri her zaman ayrı atarım. Evet, YaungKing'in içerisindeki Unstoppable, e, şunları görüyorsunuz. Bunlar parfüm tanecikleri.
İçerisinde birkaç adet beyaz fanilalar var. Beyaz çoraplar var. Hepsi altmış derecede yıkanacakları için ve mükemmel ürünlerle yıkanacakları için tertemiz olarak makineden dışarıya çıkacaklar. İçerisinde çünkü YaungKing var. YaungKing gerçekten çok güçlü ve güzel bir beyazlar için bir deterjan. Omo Domestos etkili de aynen öyle. İçerisine Tursil ekledim. Tursil'in o güzel kokusu da bunlara güzel bir koku verecek. Ve ayrıyetten Ruby Jasmine. Söylememe bir gerek var mı? Ruby Jasmine'in kokusu müthiş. Benim hazırladığım böyle güzel koktuysa Lenor'unkini tahmin bile edemiyorum. Güzelliğin, güzel kokusun. Genellikle e, arkadaşım, YouTuber arkadaşım Arkfa yirmi iki e, Lenor ürünlerini alıyor deniyor. E, bu videoya denk gelirsen e, ve vaktin olursa Arkfa, eğer evine Ruby Jasmine yumuşatıcı alırsan e, nasıl koktuğunu da bir de senden duymak isterim. İzliyorsan e, yorumlarda bana benimle iletişime geçebilirsin. Bilmiyorum hani senin e, gül kokularını seviyor musun ama belki denemek istersen sana tavsiye ederim Ruby Jasmine'i. Lenor Ruby Jasmine alırsan senden duymak isterim. Nasıl sonuç aldığını, nasıl koktuğunu. Ve Selim'e de buradan çok teşekkür ediyorum. Bu güzel bardak için. O yıkama kralı içerisinde hangi tür yeşil çay var? İçerisinde Lipton'un bergamotlu yeşil çayı var. Green Tea Bergamot. Bergamotlu yeşil çayı da çok severim. Doğadan'ın ananaslı ve asaili ya da açai de, diye de diyenler var. Açaili ve ananaslı yeşil çayını da çok severim.
Makine içerisindeki deterjan tam gibi, e, şu an benim gözümde tam gibi görünüyor. İçerisine su eklediğim zaman bu istediğim gibi köpürecektir. Ayrıca söylemeyi unuttum, içerisinde yastık kılıfları da var. Ne var ne yok yıkaması gibi oldu bugün Ruby Jasmine'i denemek için. Ama bir renk cümbüşü. Bu pembeler, sarılar, açık maviler, krem renkleri, beyazlar. Sentetiği seçmemin sebebi de güzel bir tokaçlama yap yapıyor. O yüzden sentetiği seviyorum. Bu makinede favori programım sentetik. Bir numara programım sentetik oldu. Sentetik kırk, sentetik altmış. Daha sonra hmm, mix programı, yorgan programı, hassas ipek programı. Bunlar benim favorilerim oldu. Şimdi ben kısa bir ara veriyorum değerli izleyiciler. Makine suyunu ısıtmaya geçtiğinde içerisine su eklerken tekrardan görüşeceğiz. Evet, makine artık suyunu ısıtmaya geçti. bir saat otuz dokuz dakika kaldı. Bir on dakika e, miktar otomatiği aktif halde makinenin içerisindeki çamaşırları ölçüyor sanırım ona göre. Ama bu makine sentetikte süre düşürdüğünü ya da süre arttırdığını hiç görmedim. Her zaman ne kadar e, ekranda yazıyorsa o saatte yıkama yapıyor. Şimdi burada üç litre suyumu makinenin içerisine döküyorum. Bildiğiniz çeşme suyudur. Hiçbir şey değildir. Bildiğiniz çeşme suyu. Just normal water. Extra Wasser, extra water. Biraz da manuel jet. Parfüm tanecikleri de şöyle araya karışsın. Evet, su alıp tekrardan geriye geliyorum. So, welcome back. Geldim değerli izleyicilerim. Tekrar su. İşte Schaum Party. Perfect Foam Party.
Beyaz yıkamalarım cennet gibidir. Beyaz yıkamalarına çok özen gösteririm. Beyazların içerisine asla koyu renk bir şey atmam. O yüzden beyazlarım kolay kolay grileşmez ve kararmaz. Ve e, sıradan ürünler kolay kolay beyazlara kullanmam. Su oranı çok güzel şu an, köpük oranı mükemmel, köpükleri söndüreceğim. Hiç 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 merak etmeyin. Ruby Jasmine onun köpüklerin işini bitirecek. Yıkama parfümü. Ve bu arada Schlotoff Bosch benden etkilenmiş ve A B C sıvı deterjan sık yıkananlara özel. Bu benim su kattığım bu şişedeki deterjanın aynısından almış ve çok memnun kalmış. Kendisine buradan çok çok selam gönderiyorum ve dediğin, dediğiniz gibi nar kokusuna koktuğunu bana söyledi. Dediğiniz gibi nara kokuyor dedi. Evet. Kokuları iyi analiz ederim. Nar, nara kokmasa nar gibi koktuğunu ve şurup gibi koktuğunu söylemem hiçbir zaman. Hem bir nar kokusu var hem de hafif böyle şurup gibi bir kokusu var. Bir narla şurup kokusunu birbirine karıştırılmış hali gibi. Zaten e, açın bakın benim eski videolarıma. Rengi de zaten e, kırmızıyla pembe arası bir renk gibi. Ve bayağı köpürüyor ve e, köpür az miktarla bile bayağı köpürüyor ve çok hem ekonomik hem de bereketli bir deterjan. Hatta arkadaşım e, F. Germany de e, bunu çok seviyor. E, Ferika Liebling A B C. Hatta ileride tekrardan alıp kullansana Serkan bile dediği oldu bana arkadaşımın. İleride tekrardan almayı düşünüyorum açıkçası. Ben de çok beğendim. Ve pembeli yumuşatıcılarla gayet güzel yakışıyor. Bir videomda sanırım siyahları yıkamıştım ben e, A B C ile. Ve Frühlingsgarten karışımımla yumuşatıcı olarak kullanmıştım. Sadece ikisini kullanmıştım. İki ürün konsepti uygulamıştım galiba o videomda. Mükemmel bir koku ortaya çıkmıştı. Hem Frühlingsgarten'ın karışımımın kokusu hem de A B C'nin narlı ve şuruplu kokusuyla mükemmeli yaratmışım. O siyah çamaşırlar müthiş kokuyordu. Evet, şimdi Geçelim Ruby Jasmine'e. Şimdi bunu test et, test yıkaması olduğu için baktım ki e, meyve kokusunu alamazsam e, bu çamaşırlar yıkandıktan sonra, kuruduktan sonra diğer videomda da söylediğim gibi içerisine Yumoş uzman renk korumadan akıtacağım. Peki neden akıtacağım içerisine? Bir miktar, hatta sizin önünüzde de bir videoda bunu yapabilirim. E, meyve kokusu istiyorum. Çünkü Ruby Jasmine içerisinde de hafif bir kırmızı meyve kokuları var. Hatta araştırdığımda da ben bunu okudum. Şefkatle Gül ve Aşkla Gül'ün arkasında da meyve kokularının olduğunu söylüyor. Ama yıkandıktan ve kuruduktan sonra ortaya çıktığını söylüyor. E, ama öyle çıkmazsa eğer dedikleri gibi o kokuyu alamazsam ben kendim Yumoş uzman renk korumadan içerisine ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi full max çizgisine kadar getirdim. üç vernel kapağına denk geliyor. Çok fazla diye demeyin çünkü bu makine benim standartlarıma göre üç vernel kapağı koymam gerekiyor. Güzel kokması için ve yıkama parfümü kullanmam gerekiyor. S J'de olsa bunlara bir buçuk kapak ya da iki kapak bile yeterdi. Çünkü S J çok güzel yumuşatıcı kokutuyor çamaşırları. Su jeti mükemmel nüfuz ettiriyor. Washer Tester'a da buradan çok çok selamlar gönderiyorum. S J videosu geldi Washer Tester'dan. Çok çok mutlu oldum. Sanki kendi makinemi izliyormuş gibi oldum. Kendi videolarımdan bir tanesini izliyormuş gibi oldum. Böyle köpükler gördüm camının önünde Washer Tester'ın videosunda. Çok çok beğendim. Evet, çok kıymetli tek taş pırlanta yüzüklerim benim. Artık videomu sonlandırmak durumundayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelecekteki videomda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma ilk defa denk geliyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Abone olmak bedavadır. Videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı sakın ola sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar yolluyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım içinize sinmiştir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Thank you for watching. Danke fürs Zuschauen. Tschüss. Adios.